Geçti ömrümüzden taze ıtır kokan baharlar. Ufkun sinesinde süzülen turnalara el sallayamadık. Kurumuş bir dal gibi kırıldık, gövdemizden koptuk. Tutunamadık toprağımıza, zerre zerre savrulduk rüzgarların elinde. Ne derman bulup visalin şafağında söküldük ışık ışık. Ne de vuslata yetecek kadar dua edebildik. Yetmedi, olmadı ki yaşamaya yetecek kadar nefesimiz. Ekmeğimizden, suyumuzdan, kendimizden geçtik. Suretimizde tutunan tebessümlerin gamzelerinden katre katre döküldük. Toprağa karışıp söndü umutların gözündeki nur. Aşkın aynaları kırıldı. Karanlıklara düşen sorulara cevap veremedik. Ve kırk bir yıllık hatıranın boynuna satır vuruldu. Al al geçip gitti zaman. Çamura kök salıp yeşeren hazan, ıssızlığımıza ıçkın verdi. Tomurcuk tomurcuk hasret, oyuk oyuk yara açtı yüreğimizde. Büyümedi içimizdeki çocuk. Sevda yalın ayak dikenli taşlı yollarda ayaklarını kanatarak damla damla akıp gitti. Sevdanın sırat nehrine karıştı. Boncuk boncuk yeşil oldu su. Geçti ömrümüzden taze ıtır kokan baharlar. Ufkun sinesinde süzülen turnalara el sallayamadık. Şimdi zemheri bir bakışın nazarı düşüyor şiirlerimize. Üşüyor lisanımız, dilimize şimal, ömrümüze kar düştü ey yar. Şiir Zeki Cirit.